Bürgergeld ya da sosyal yardım alanlar. Hayatın belirli durumlarında ek para alma, ek destek alma hakkınız var. Şimdi sosyal yardımlar konusunda sıkça duyulan ama genel olarak yanlış anlaşılan bir kavram var. Normal yardıma ek olarak verilen ekstra para. Yani her ay aldığınız desteğin dışında onaylanırsa alacağınız ek destekler. Şimdi Mehrbedarf tam olarak ne demektir? Mehrbedarf tek başına alınan bir yardım değil. Bürgergeld, Grundsicherung, Sozialhilfe almıyorsanız Mehrbedarf da alamazsınız. Yani Mehrbedarf, Bürgergeld'e, sosyal yardıma bağlı olan ek bir yardım, ek bir para. Hangi durumlarda Mehrbedarf verilir? Örneğin hamilelikte. Mesela hamileliğin on üçüncü haftasından itibaren Bürgergeld veya Sozialhilfe alan kadınlara Mehrbedarf ödenir. Yaklaşık yüzde on yedi oranında ek ödeme yapılır. Bu da şu demektir, ayda yaklaşık altmış ile yetmiş euro civarı bir artış anlamına gelir. Gelelim tek başına çocuk büyütenler için de düşünülmüş, yani für Alleinerziehende. Çocukları tek başına büyüten kişiler için Mehrbedarf şu şekilde. Biliyorsunuz tek başına çocuk büyütmek maddi olarak çok daha zor bir durum olduğu kabul ediliyor. Şimdi sayısına, yani çocuk sayısına, yaşına göre değişiyor. yüzde on iki ile yüzde altmış arasında ek ödeme yapılır. Bu da dediğim gibi yaşa ve çocuk sayısına göre değişebiliyor. Ayda iki yüz elli euroya kadar çıkabilir. Devam edelim. Engelli kişilere de ödeme yapılıyor. Şimdi resmi olarak tanınmış bir engelli kişi özellikle rehabilitasyon, mesleki eğitim veya katılım programlarına katılıyorsa Mehrbedarf alabilir. Burada da önemli olan şu, engelin resmi olarak belgelenmiş olması. Ek masrafların gerçekten engelden kaynaklanmasıdır. Yani birbirine bağlantılı olmalı. Özel ve pahalı beslenme gereken hastalıklar için de Mehrbedarf ödenir. Örneğin glutensiz beslenmede ya da böbrek yetmezliğinde ya da kanserde ya da Morbus Crohn yani bağırsak hastalığında. Tam da bu durumlarda doktor raporu şart. Devam edelim, bu bile düşünülmüş. Evet, kendi sıcak suyunu üretenler diyebilir miyim? Evet, Durchlauferhitzer ya da boilası olan. Şimdi eğer sıcak su merkezi sistem değil, evdeki elektrikli boiler veya ani su ısıtıcısı ile üretiliyorsa, küçük de olsa bunun içinde ek bir Mehrbedarf verilebilir. Devam edelim. Yaşlılar ve çalışamaz durumda olanlar için Grundsicherung, yani yaşlılıkta veya tam iş göremezlik durumunda Grundsicherung alan kişiler için de kanunda tanımlanmış özel Mehrbedarf türleri var mı? Evet, onlar içinde var. Yani zaten Bürgergeld, vatandaşlık parası, Grundsicherung veya sosyal yardım alıyor olmanız gerekiyor. Özel durumun belgelerle ispatlanması gerekiyor tabii ki. Başvurmanız da gerekiyor tabii ki bu belgelerle.